Merhabalar ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün beraber Tüpraş şirketinin hissesine bakacağız ve bu hissenin nereye gidebileceğini öğrenmeye çalışacağız. Başlayalım.
Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine.
Tüpraş hissesi Nisan 2023'ten beri nasıl %223'lük bir artış gördü? Bugün anlamaya çalışacağız. Nisan 2023'te bir Gartley deseni gördük burada. Pozitif bir Gartley deseni ve pozitif bir onaylama oldu burada gördüğümüz gibi. Bu onaylamadan sonra ve bu Gartley deseninden sonra, pozitif Gartley deseninden sonra %220'lik bir artış gördük burada gördüğünüz gibi. Şimdi bakalım. Tabii ki bu Gartley deseni oluştu Nisan 2023'te. Sonra devam yan gittik. Burada gördüğümüz gibi. Ama bu onaylama oldu. Bu onaylamayı buradaki mumu yani bir daha onayladık gördüğümüz gibi. Ondan sonra zaten artışımıza başladık. İndikatörlerimize bakalım bir. Burada aşırı satış bölgesindeydik. Gördüğümüz gibi burada zaten ASI indikatörümüzde aşırı satış bölgesine indik diye burada bir onaylama oldu. Ama biz şimdi neden indik? Çünkü gördüğümüz gibi bu okların hepsini silersem bir, düzeltirsem burayı, aşırı bir iniş olduğunu fark edeceğiz. Bu neden oldu? Tabii ki de burada bir negatif onaylama oldu diyebiliriz. Onun yüzünden indik diyebiliriz. Ama tabii ki de bir tek 3 günlük grafiğine değil, biz analiz edersek her grafiğe bakmaya çalışıyoruz ki anlayalım hisse neden arttı veya hisse neden indi. Buradan bir haftalık grafiğine geçelim. Ve haftalık grafiğinde bir negatif krep deseni oluştu. Ve bu negatif krep deseninin birinci fiyat hedefine ve neredeyse ikinci fiyat hedefine ulaştık. İkinci fiyat hedefine biraz daha ulaşmamıza yer var. 156 lira ve 70 kuruşta. Ama tabii ki de indikatörlerimize bakarsak burada da inmeye bayağı yerimiz var daha. Ama devam inersek tabii ki de ikinci fiyat hedefimize ulaşacağımızı düşünüyorum. 156 lirada. Ondan sonra bu hissede neler olabilir? Günlük grafiğine bakarsak burada bir B desenin oluştuğunu gördük. Bu B deseninden sonra biraz çıkmaya başladık. Onaylama oldu burada. Çıktı yukarıya doğru ama birinci fiyat hedefimize maalesef ulaşamadık. Bunun sebebi neler olabilir? Tabii ki de Tüpraş hissesini satanlar var gördüğümüz gibi. Ama mesela buraya bir çizgi çekersek ve 4 saatlik grafiğine girersek burada bir negatif onaylama olduğunu görüyoruz. Time frame hopping, onu hiçbir zaman unutmayın. Buna zaman dilimi atlaması deniliyor. Yani günlük grafiğinde mesela bir şey göremezsek oradan 4 saatlik grafiğine gireriz ki burada neler olduğunu anlamaya çalışırız. Burada da bir negatif onaylama oldu. Bu da bizi gördüğümüz gibi devam çıkmaktan tuttu. Şimdiki düşüncem, yine bir günlük grafiğine girelim. Burada bir krep deseni oluşabilir. D noktası da burada. Bu bir fiyat hedefimiz olabilir. Bunu tutalım bir burada. 136 ve 60 kuruş. Ama buradaki LRP'de de durabiliriz. Ondan sonra da birinci fiyat hedefine doğru çıkabiliriz. Günlük grafiğindeki birinci fiyat hedefine doğru. O da zaten 179 lira ve 30 kuruş oluyor. Yani şu anki fiyat hedeflerimiz belli. Bir kere LRP 152 lira ve 40 kuruş. İkinci fiyat hedefimiz 136 lira ve 60 kuruşta. Burada bir krep deseni oluşur dediğim gibi. Ama tabii ki de burada durup da bu pozitif B deseninin birinci ve ikinci fiyat hedefine doğru çıkabiliriz.
Beni dinlediğiniz için çok teşekkürler ederim. Bu videodan değer elde edebildiyseniz bir yoruma, bir beğenime ve bir aboneye çok sevinirim. O zamana kadar kendinize iyi bakınız, iyi günler dilerim.